Akdeniz'de ateşlenen füzeler İsrail'in çıktı. Rusya Savunma Bakanlığı Akdeniz'in doğusunda 2 balistik füze atıldığını duyurdu. İsrail füzelerin Amerika ile Akdeniz'de yaptığı ortak tatbikat sırasında ateşlendiğini kabul etti.
Rusya Savunma Bakanlığı'ndan gelen bir açıklama Akdeniz'de suların ısınmasına neden oldu. Rusya sabah saat 06.16'da Akdeniz'de 2 adet balistik füzenin ateşlendiğini duyurdu. Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada füzelerin Akdeniz'in orta kesiminden doğuya doğru ateşlendiği ve daha sonra suya düştüğü bildirildi. Amerikan Deniz Kuvvetleri Avrupa Karargahı Sözcüsü Akdeniz'deki Amerikan gemilerinden füze ateşlenmediğini açıkladı. İsrail bir süre sessiz kaldı ancak füzelerin Akdeniz'de Amerika ile ortak yapılan tatbikatta ateşlendiklerini kabul etti. Rusya'nın Orta Doğu'da konuşlu iki radarı elde ettiği bilgileri doğrudan Rusya Savunma Bakanlığı'na iletiyor.